Şurada basit bir maket fikri belki daha iyi anlatmakta kullanılabilir. Eğer bu bir yığma yapının duvarı ise normalde bloklar arasında bunlar tuğla, kerpiç ya da briket olabilir. Bağlantılar çok zayıftır ve deprem sırasında sallantıda bu duvarlar birbirlerinin arasındaki bağlantıyı yitirip kolayca devrilebilmektedir. Halbuki eğer bir art germe dediğimiz teknikle, şurada gördüğünüz lastikle bu duvarı sıkıştırırsanız bu duvarın dayanımı oldukça artacaktır, bir esneklik kazanacaktır. Ve duvar depremde sallansa dahi daha zor yıkılacaktır. Bizim gerçek boyutlu bir duvarda bu araba lastikleriyle duvarı dışarıdan ve içeriden basınç altına alıp birbirleri üzerinde daha dengeli kalmalarını ve deprem sırasında parçalanmadan ayakta kalabilmelerini hedefliyoruz. Bunun için laboratuvarda yaptığımız çalışmalarda bu şekilde duvarları 10 ila 15 kat güçlendirmeyi başardık. Sarsma tablası üzerinde deneyler yaptık.
80, 90, 12, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 13, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 14, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 15, 10, 20, 30.
Bu projenin önemli yanlarından bir tanesi bunu ucuz ve atık malzeme kullanarak yapıyor. Kullandığımız malzeme atık otomobil lastikleri. Lastiklerin içerisinde çelik malzemeler bulunmakta ve oldukça sağlam bir malzeme. Bunlar kullanılmış olmalarına rağmen bu çelik malzeme ve lastiğin kendisi sebebiyle oldukça güçlü yapılar ve bunu yığma yapıları güçlendirmekte kullanabiliriz. Arkamda görmüş olduğunuz bina bizim laboratuvar çalışmalarımızın son aşamasını gösteriyor. Deneylerimizi gerçek boyutlu denekler test örnekleri üzerinde de yaptık. Burada gördüğünüz tek odalı bir yığma yapıyı sembolize ediyor. Bu yığma yapı diğer yığma yapılar gibi kiriş ve kolonlar olmadan inşa edilmiş bir yapıdır. Bütün binanın ağırlığı duvarlar tarafından taşınmaktadır. Aşağıda gördüğünüz mavi masa ise Bizim tasarladığımız bir eğilme tablasıdır. Şurada iki uçta görmüş olduğunuz pimler çıkartılarak ortadaki piston vasıtasıyla bu masa yan tarafa doğru eğilmekte, yanal yük uygulanmaktadır. Bu deprem kuvvetlerini sembolize eden yanal yükler oluşturmakta kullandığımız bir sistemdir. Bu görmüş olduğunuz binanın aynısını lastikler olmadan inşa edip bu masa üzerinde test ettik. Değişen yönlere doğru eğdiğimiz açılarda 18 derecede ani bir şekilde ve tümüyle yıkıldı.
Niye alkışlıyoruz anlamadım.
Daha sonra şurada görmüş olduğunuz araba lastikleriyle bu binayı güçlendirdik ve deneyimizi tekrarladık. Tekrarladığımız deneyde 34 dereceye kadar eğmemize rağmen binamız halen ayakta kaldı. Daha sünek bir yapıya ulaştı ve ayrıca görmüş olduğunuz hasar da çok daha azaldı.
15, 20, 23, 25, 27, 30, 32, 34.
Daha önceki güçlendirme yapılmamış binada çatlaklar diagonal ve çok geniş açılmış bina bir anda yıkılmasına rağmen güçlendirilme yapılmış binada çatlaklar sadece pencere altlarında ve kenarlarda yoğunlaşmakta. Binanın hem dayanımı artmakta hem de deprem sonrasında elastik olarak tekrar orijinal haline dönmektedir. Çünkü araba lastikleri diğer çelik malzemelerden farklı olarak elastikiyete sahiptir ve uzadıktan sonra tekrar geriye dönebilmektedir. Bu aradaki bağlantılar vasıtasıyla lastiklerin üzerine istenilen miktarda germe kuvveti kolayca verilebilmektedir. Basit bir teknolojiye sahip olmakta ve değişik coğrafi bölgelerde kolaylıkla kullanılabilmektedir. Bu ona diğer güçlendirme metotlarına göre bir üstünlük sağlamaktadır.